Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün ayeniyumlarımı artık dikeyim dedim. Bunu tam böyle göbeğine dikeceğim buranın. Ayeniyumlar bekliyorlar. Ne kadar oldu kargo geleli? Şöyle bir 4-5 gün oldu olmadı arkadaşlar ya. Yani Perşembe gün geldi. Bugün de pazar gün. Video ne zaman açılır bilemiyorum ama. Bu arada bu saksıda çok fazla şey vardı. Kalanço. Düz kalançolardan. Bende de düz kalanço çok vardı arkadaşlar. Ben de indim. O düz kalançoları bahçeye diktim. Bahçede komşular da gördüler. Dedim alabilirsiniz. İstediğiniz kadar alabilirsiniz dedim. Hem benim kendimin var dedim. Ondan sonra şöyle büyükleri asıl kenara dizeyim ki büyükler büyüdüğünde kenardan serpilebilsinler. Çok ciddi yer sorunum var arkadaşlar. Çok ciddi. Yani bazen sukulentleri sadece böyle azaltayım, özel türlerimi bırakayım diye hiç böyle aklımdan geçmiyor değil arkadaşlar. Böyle aklımdan geçiyor. Diyorum ki yani artık Fatma diyorum yavaş yavaş azalt. Bu arada su pompam çok kullanışlı mı arkadaşlar? Onu bebekler için aldım bu pompayı. Onu da açıklık getireyim. Bebekler için almıştım. Bebek sukulentler için almıştım. Fakat çok kullanışlı olmadı ya. Niye kullanışlı olmadı biliyor musunuz? Biz bol bol sulamaya alışığız. O yüzden olmadı. Şimdi ben ne arıyorum biliyor musunuz? Gül şeklinde vardı. Bir video önce bunların kargosunu Sultan Hanım göndermişti zaten. Bakın şu gül şeklinde ayeniyumlar vardı. Onların tümünü buraya ekmek istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar bitki almak isteyenler soruyorlar. Yorumlarda da görüyorum. Aslında yazıyorum. Sonrasında bence onlar göremiyorlar benim yazdığımı. Fatma Hanım biz bitki almak istiyoruz. Nasıl alabiliriz diye. Arkadaşlar bitkileri, sukulentler ve kaktüsler Instagram hesabıma geliyorsunuz.
Oradan bana mesaj atıyorsunuz ve ben sizin direkt mesajınıza cevap veriyorum. Eğer geç cevap verdiysem falan hiç endişelenmenize gerek yok. Geç cevap da versem iş yerinde falan olduğum için veya o an meşgul olduğum için verememiş olabilirim. Ama cevap veriyorum yani. Hani cevap verilmedi falan diye de hiç düşünmeyin. Ay birden büyüklere ekmeye başladım ama gül olanları ekeceğim arkadaşlar. Şu gül olanların tümünü ekeceğim. Çünkü ben bu gül olanlara çok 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 heves ediyordum. Allah-u Teala insana nasip edecekse ediyor işte. Pardon, pardon, elim geldi. Arkadaşlar farkındayım. Hiç güzel bir video olmadı ama yapacak bir şey yok. Şöyle. Yani bu videolar konusunda pulvinatam da çok benim. Eski videolar konusundaki performanslarımı arkadaşlar ben bile özlüyorum. Şöyle söyleyeyim. Çok güzel günlermiş. Çok güzel videolarım varmış. Şu gül olanları şurada var mı acaba gül? Bence orada gül var. Şu eğer şunlar bütün dal değilse, yo bu bütün. Şunları da küçük bir kaba ekerim arkadaşlar ya. Bu böyle olmaz. Ben yine güllerden bulayım. Arkadaşlar sizler ne deyip ne yapıyorsunuz? Yorumlarda yazın. Hepsini okuyorum. Akşam işten gelince arkadaşlar işimi bitiriyorum. Yemeklerini çoluk çocuğun veriyorum. Eşimin çoluk çocuk artık büyüdü, yemeklerini alıyorlar da yemek pişirme işlemi bende. Herkes anne yemeği bekliyor arkadaşlar. Kadınların bu hayattaki zor görevlerinden bir tanesi. Hele benim gibi böyle bazıları yemek yapmaya aşıktır ya, ben öyle yemek yapmaya aşık bir insan değilim. Lezzetlidir elim arkadaşlar. Yaptığım yenilir hani. Ne derler? Yaptığı yenilir, yıkadığı giyilir derler ya. Öyleyimdir ama çok da böyle aman aman Hani böyle 10 parmağında 10 marifet modum yok yani. Öyle bir hevesim de yok. Öyle bir modum da yok. Bunlar ne kadar güzel olacak biliyor musunuz? Ya bir sürü güller vardı arkadaşlar ya. Allah Allah. Şimdi kafam ona takıldı. Evet var, bakın bakın. Evet. Aa, var var. Hadi bakalım. Seni buradan alayım. Seni daha güzel bir saksıya dikiveririm. Güzellik. Şu gülleri bir araya dikeyim. Bunları ben bir araya koymuştum. Şunu çıkarttım oradan. O kadar çok ayeniyum çeşidi var ki ve pulvinata var. Yani büyük ihtimalle aşağıya inerim. Gider bir saksı yine aşağıya ekim yapabilirim. Bir tane hanım var arkadaşlar. Rabia Karaca diye Instagram'dan takip edebilirsiniz. Benim de çok sevdiğim, beğendiğim, böyle zaman zaman mesajlaştığım bir hanım. Ondan sonra hani normalde tanıyor muyum? Tanımıyorum arkadaşlar. O öyle bir ekti, baş edemedi falan derken bu bahçeye ekti. Ama bahçede arkadaşlar çılgınlar gibi büyüdü. Çılgınlar gibi büyüdü. Ben de ondan gördüm, böyle heves ettim. Ben de bahçeye eksem diyordum. Ekeceğim inşallah. Bu saksım böyle olsun arkadaşlar. Kalanları için bir daha video yapayım. Stok videolarımız olsun. Stok videolarımız olursa eğer çok iyi olur. En azından her gün işte bu Fatma Hanım nerede kaldı falan derdiniz olmaz arkadaşlar. Ben burada olurum. Ve en azından biraz şuraya falan da bir bakayım. Oraya da bir ekeyim. Ekeyim arkadaşlar. Ayeniyumlar. Bakın şurada da ayeniyumum var. Bu normalde çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Fakat şu an bunu güneşe koymadım. Biraz dedim büyüsün dedim. Sırf o yüzden koymadım. Bunu güneşe koyacağım.
Bunlar da şimdi biraz köklenene kadar şurada tutacağım. Balkonu bir yıkarım. Ondan sonra koyarım güneşlenene kadar. Pulvinati için ayrı bir kap yapacağım. Allah izin verirse. Ondan sonra bakacağız arkadaşlar. Bugünlük bu kadar olsun. Bu karışıklıktan. Hoşçakalın.